Buradan dönelim mi hocam?
Abi yanına dönme senin bakın sen, sen ben sana köpeğin yerini göstereceğim. Yürü bak.
Ha, aynen aynen. Dur dur. Tutalım onu. Aynen tutalım onu da milli parklara verelim. Evet arkadaşlar, domuz avındayız. Yaralı bir tane kızıl şahine rastladık. Ee, hemen bunu aldık. Milli parklara aradık. Ee, bunu veterinerde tedavi ettirip inşallah eski sağlığına kavuşturacağız. Şu şekilde zarar vermeden hemen kutuya dur yavrum. Dur. Kutuya koyalım. Hemen bunu bir an önce vakit geçirmeden göndereceğiz. Biz de avımıza devam edeceğiz.
Geliyor. Gördüm gördüm gördüm. Tamam gördüm. Ben de çekiyorum. Sağ tarafta. Ateşin oraya doğru. Ateşin oraya doğru. İki tane var.
Arkadan geliyor ufaklar arkadan.
Gördüm abi. Az büz, az büz.
Ben de seni zannediyorum.
Hı.
Evet, evet.
Evet.
Ha, çak. Oğlum yolumuz uzun bak.
Bizim attığımız kurşun arka bacağında.
Güzel bir yastıklı tüy çıkarın bakayım.
Hadi bakalım.
Heh.
Vallahi bak.
E, a, vurmuş mu arka bacağından?
Arka bacağında.
İlk, ilkin dikilin.
Yaralı yaralı. Tamam, böyle kırıldı.